Mesajdan, mesajdan da vereyim başkanım. Doğru Okan anlatırsın. Tamam.
Başkanım şimdi Küçükdibe, Küçük Dibekdere Mahallesi'ndeyiz. Ee, şu andaki parke, beton parke çalışmamız yaklaşık e, dört bin metrekare civarına ulaştı. Yalnız mahallemizin ihtiyacı çok. Biz daha ancak yarısına ulaşabildik. Tahminimiz bir yaklaşık e, on bin metrekare yakın bir burada beton parke imalatımız olacak.
Evet.
Arkadaşlar çalışmaya devam ediyor.
Evet. Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Evet muhtarım.
Evet sevgili başkanım, teşekkür ederim. Öncelikle köyümüze hoş geldiniz. Ee, yıllardır beklediğimiz hizmetimizi almış bulunmaktayız. Başkanımıza, belediyemize çok teşekkür ediyorum. Evet, e, Okan Bey'in de söylediği gibi çok hızlı bir şekilde köyümüzün tüm yolları, tüm sokakları bitirilmek üzere kendilerine halkım adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz. Evet değerli hemşehrilerim, bugünkü programımız çerçevesinde e, sabah Tuzabat'tan başladığımız inceleme programımızı e, Akyol, İlmin Kızılağaç ve Küçük Dibekdere köyümüzde devam ediyoruz. Şu anda biraz önce konuşmalardan da bahsettiğimiz gibi Küçük Dibekdere e, mahallemizdeyiz. Burada şu anda ekiplerimiz çalışıyor. Gerek Tuzabat'ta olsun, gerekse e, Akyol'da olsun, İlmin Kızılağaç'ta ve Küçük Dibekdere'de gerçekten çok yoğun bir çalışma programımız var. Ee, yerinde inceledik. Tuzabat'taki yapılan çalışmaları, Akyol'daki yapılan çalışmalarımı bizzat muhtarlarımızla gezdik. İlmin Kızılağaç'ta da yapılan çalışmaları yerinde değerlendirdik. Oradaki çalışmalarımız bitti ve gayet e, mahallelerimizin e, rahatladığını gördüm. Muhtarlarımızdaki memnuniyeti, halkımızdaki o mutluluğu e, hissettim. E, çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Güzel iş çıkardılar. Kırsal mahallelerimiz bizim için önemli. Biz de bir köy çocuğu olarak, bir köy kökenli e, yönetici olarak köylerimize, kırsal mahallelerimize hizmet etmek için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Ki İlmin Kızılağaç'ta daha önce MUSKİ'nin yapmış olduğu e, bir çalışma var. Zaten biz o çalışmayı beklemiştik. O çalışma biter bitmez kendi programımız çerçevesinde de biz orada gerçekten İlmin Kızılağaç'a göre e, yaklaşık dört bin beş yüz metrekare civarındaki bir e, iş potansiyeliyle gerçekten beklentilerin çok üzerinde orada iş gerçekleştirdik. E, memnuniyet gayet iyi. Şu anda Dibekdere e, mahallemizdeyiz. Küçük Dibekdere'deyiz. Bu mahallemizde gerçekten belli bir program dahilinde sıraya alınmış ama e, yaşanan pandemi ve diğer e, sorunlar sebebiyle e, uzun zamandan beri sıra bekleyen bir mahallemizdi. Büyük bir mahalle burası ve gerçekten yapılması gereken, ele alınması gereken çok iş var. Bu nedenle biraz esnek e, belirledik çalışma programımızı.
E, dediği gibi arkadaşlarımın şu anda dört bin metrekare civarındayız ama sekiz bin metrekare, belki on bin metrekareye kadar yaklaşacak bir iş potansiyelimiz var.
Evet, evet başkanım.
Mahallemiz gerçekten toparlanmış olacak. Yakışan, Küçük Dibekdere'ye yakışan bir e, güzelliğe kavuşmuş olacak. Tek tek biraz önce yapılan çalışma bölgelerini muhtarımızla ve ekibimizle beraber gezdik. Şu anda da yine ekibimizin çalışma yürüttüğü yerde e, onlarla beraber yapılan çalışmaları inceledik. E, mahalle arasında halkımızla yaptığımız görüşmelerde gerçekten güzel bir memnuniyet olduğunu hissettik. Bundan sonra da mahallemiz için üzerimize düşen görevleri en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Tabii mahallemiz aynı zamanda e, müzisyenlikle hayatını e, kazanan ve yaşanan süreçte e, ekonomik olarak ve psikolojik olarak çok sıkıntı çeken bir mahallemiz. Bu konuda zaten muhtarımızın kendisi de bir müzisyendir. E, o da yaşanan sıkıntıları en iyi şekilde hissediyor, bize bildiriyor. Biz de e, bu hafta içerisinde Muğla'dan Müzisyenler Derneğimiz bize bir ziyarette bulundu. Onlarla bazı istişarelerimiz oldu. Benzer şekilde memleketimizdeki, ilçemizdeki, e, Dibekdere mahallemizdeki müzisyenlerimize maddi ve manevi konularda destek verebilmek için de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. E, bu sıkıntılı dönemleri çalışarak, iş üreterek, hizmet üreterek, birbirimize sahip çıkarak ve dayanışma duygusu içerisinde hep birlikte aşacağız inşallah. Tekrar tekrar muhtarıma ev sahipliği için teşekkür ediyorum. Çalışmakta olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Gerçekten güzel iş üretiyorlar. En kısa zamanda buradaki işimizi tamamlayıp